Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Çatışmanın ortasından bildiriyorum. Beyond the Wire oynuyoruz. Birinci Dünya Savaşı FPS oyunu. Multiplayer bir oyun. Çok oyunculu. Battlefield 1 benzeri bir oyun. Daha önceden Holdfast Nations at War oynamıştım. Oradan hatırlarsınız. Ya elimde makineli var. Tüfekli adam tek atıyor bana. İnanılmaz bir şey. Yani bir sıkıntı var oyunu. Ben de beceremiyor olabilirim ama bu kadar da olmaz yani. Yani adam ben makineliyle ilerlerken üzerime geliyor. İnanılmaz bir şey. Şu takıma katılalım. Schütze seçelim. Schütze. Şuradan da spawn bölgesi seçelim. Fransızlar, Almanlar, İngilizler, Almanlar gibi karşılıklı takımlar var. Bölge ele geçirme gibi. Aynı Battlefield 1 mantığıyla düşünün ama Battlefield 1 kadar hızlı değil. Süngü takıyoruz ve süngüyle de böyle ilerleyebiliyoruz. Battlefield 1'in süngü atakları bayağı güzeldi. Aynı mantık bunda da var ama Holdfast Nations at War'un 1. Dünya Savaşı muhabbetine ben daha çok benzettim. Ya süngüyü niye takmıyorsun birader? Yani inanılmaz hataların olduğu bir olay bu. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Şöyle spawn bölgesi seçiyorsunuz. Sabah oynadım. Serverda kimse yoktu. Oyun ölü, oyuncu yok falan diye şikayet ediyorlardı. Hakikaten bir kişi vardı. Akşam geliyorlar, katılıyorlar. O da bir 20 kişi falan oluyor. Şöyle kimin ne olduğunu bir tek üniformalardan anlayabiliyorsunuz. Bir de yakınlaşırsanız üzerinde yeşil ismi yazıyor. Süngü tak, süngü çıkar. Ne oldu? Evet, bir de böyle leglenebiliyor. Böyle kolay bir şekilde bandajlayabiliyoruz kendimizi. Hiç böyle medike falan gerek yok. Düşerseniz takım arkadaşları kaldırıyor. Aynı Battlefield 1'deki gibi ama pek kaldırdıkları da görülmemiştir. Ve böyle takım arkadaşınıza vurursanız, aa öldürdüm. Onlar da acımıyorlar.
Crawling on it. Fuck.
Stamina barı takılıyor. Yani
Holy guacamole.
oyun pek eğlenceli değil. Aslında güzel grafik olarak, ses kalitesi olarak falan iyi ama nedense bazı şeyler eksik. Şuradan seçtiğiniz birime göre silahınız falan belirleniyor. Gerçek tarihe uygun birimler muhtemelen. Allah! Süngüyü soktuk.
Everyone who's there, don't you.
Şöyle kaçalım. Kontroller, kaçması falan bilmem ne bayağı bir zor. Ama sesler güzel yani. Mermi sesleri falan silahların güzel yapılmış. Böyle çok gaza getiren bir ses. Ama server sayısı az, oyuncu sayısı az. Dur dayı, bana ateş etme. Bir de böyle namlunun ucunda mermi yok. Şöyle. Oo. Öyle bir şeyler olur mu dedim, olmadı. Yalnız evet, burada bekleyebilirsiniz veya give up deyip vazgeçip kendinizi kaldırabiliyorsunuz. Evet, şurada bir sağlık görevlisi, medic. Granade atalım. Ne yapıyorum ben? Granada atacağım diye bak.
Şöyle yere de yatabiliriz. Ama pek bir ihtiyaç olmuyor. Al.
Hold on, I gotta.
Çık oradan da seni bir vurayım.
Watch out, watch out, watch out! Behind, behind, behind. Never mind, never mind. He went in. Never mind.
Ya bir de yanlış bilgi vermez mi ya?
Hold on, I got you. I'm
Hold on I got you diyorsun, kaldırmıyorsun. Hadi bakayım.
just gonna reload real quick. I'm sorry, I'm dead too now. I'm sorry.
Ha, en azından Hold Fast'in kitlesi daha bir keyifli. Şöyle bir kaldıralım bakalım. O bombalardan sonra beni zor kaldırırlar. C'yi ele geçirdik diyor ama çok eksiklikler var. Yani şuraya bakalım. Hah. Makineliyle bir çıkalım bakalım ya. Ya bir şeyler eksik. Battlefield 1'deki silahlar falan hepsi var. Ama burada bazı eksiklikler var. Şimdi bunu uf, Alman tabancası. Şöyle duvara mı monte edeceğiz? Yalnız koşma animasyonumuz çok kötü. Luger'in dedesi bu. İkinci Dünya Savaşı'nın meşhur Alman tabancasının. Bu lanet şey nasıl kuruluyor? Böyle mi? Bunda da makinalı varmış. Böyle iki tane makinalı yan yana durmaz. Çapraz ateş yapmaya çalışalım bari.
Ya bu mu yani? Orada sandığa çarpıyor. Burada arkadan gelirse beni bitirir. Hiç güvenli bir yer değil bura.
Right. Get right there. My name there.
Biri kendini sarıyor sargıyla ama.
Ciao.
Oh. Tam bir camper. Evet, halen çalışma devam ediyor diyor. Onun için bug'lar falan olursa kusurumuza bakmayın diyor.
No spawn points? Okay.
<laughs> Spawn point kalmadı mı diyor.
Yeah.
Aa, bu arada bu officer'larla
Kinda for
komuta falan verebiliyoruz.
I mean, how?
Komut verebiliyoruz.
I mean something.
Allah belanı vermesin ya. Mermi bitti. Ya vuruş hissi falan biraz bana zayıf gibi geldi. Şu Stos Strup neymiş? Buna bir bakalım. Yıldırım Orduları Piyade Birliği mi? Yok, gene bu silah.
Ha. Oy oy oy, ele bak. Bak tam nizami bomba atıcısı. O bombadan ölmez misin be? Öldürüp öldüremediğimizi de göremiyorum ya, o kötü. Ah bak, güzel silahlar var. Battlefield 1'de ben hep support oynadığım için support ağır makinalıydı orada. Ağır makineli ve mühimmat veren sınıftı. Reload'u böyle R şeklinde gösteriyor. Tabii neyle öldüğümüzü görsek bomba mı mermi mi daha bir keyifli de olacak ama onu göremiyoruz maalesef. Vardır onu açan bir menü. Yani oyun halen Early Access'ta, erken erişimde. O nedenle bayağı eksikler var. Yalnız böyle de oyuncu toplayamazsınız abi. Ya süngü hareketini görüyor musunuz? Karşı tarafa bir geçelim. Geçebiliyorsak. Burada da Fransızları görüyoruz. Animasyonlar falan zayıf. Vuruş hissi biraz zayıf. Süngü saldırısını az önce gördünüz. Battlefield 1'de takıyordu o süngüyü, adamı duvara çiviliyordu. Bunda biraz erken saldırı tuşunu bırakacaksın.
Ha, bunlar Amerikalılar herhalde. Fransızlar değiller çünkü Amerikan bayrağı var. Bir önceki oynadığım map'te Fransızlar vardı. Fransızların sadece üniformaları güzel. Bunlar moda ve sanat yapsınlar. Bir de baget yesinler. Hop. Ha, orada bir... Ha, bu sefer bunlar bizden. Karıştırmayalım. Takım değiştirdik. Almanlara sallayacağız. Böyle bağırırsan şişi bize takacaklar birader. Neyse ki tutturamadım. Bizdenmiş adam. Ah. Tabi refleksler zayıf olduğu gibi az önce gördüğünüz gibi biraz geri atıyor. Şeyde de sorun var. Serverlar da çok lagli. Berthier Fusil Mile. Amerikan bayrağı var ama bunlar Fransız askerine benziyor. İşaretimiz engerek yılanı. Engerek timi olay yerine intikal ediyor komutanım. Şöyle çalılıklardan eğilerek gidelim de. Hatta az önceki map'teki olayı bir yapalım. Ha, buradan daha fazla ilerlettirmiyor. Base rape olmasın diye adam nereden vurduğumu anlayamadı ama şimdi buraya gelecek o muhtemelen.
Hadi be, öldürdük adamı. Evet, iki kişiyi süngüledik, kendimizi feda ettik. Evet, yani o kadar alıştırmış ki oynayan oyuncular da kendilerini savaşın nerede olacağına. Farklı bir yoldan saldırınca hiç kimse oradan bir şey beklemiyor. Training bölümünde top atışları falan gördüm. Ağır makineli yuvaları falan da var ama yani oyuncu sayısı çok az. Amerikan bayrağı varsa Amerika Birliği'dir bu. O açıdan sıkıntılar var. Ah! Süngüyle deli gibi ilerlemenin zararları. Bu arada tabii A bölgesini ele geçirdim, C bölgesini ele geçirdim derken bölgeleri de göremiyoruz. Holdfast'te en azından A, B, C diye uzaktan böyle kare içerisinde harf yazılı olurdu. Senin burada ne işin var? Bizden misin bilmiyorum ama bizim subayların kıyafeti de olabilir. Zopayı çekip de alalım bir de. Ya geri atma. Aa bak, bizim subayların kıyafetiymiş ama o kadar kötü ki yani vuruş hissi falan. Kapıdan geçince benim onu indirebilmem lazımdı ama hasar verdiği alan bence kapı aralığı kadar olduğu için giremedik bile. Evet, oyunumuzun adı Beyond the Wire. Ama şu aşamada tavsiye etmem mümkün değil. Evet. Vurdum herhalde, ben vurdum. Vurup vuramadığımı da göremiyorum ki. En önemli şeylerden birisi bu. Ben o vuruş hissini almam lazım oyunda. Ben kendi vurduğumu hissetmezsem bu nedir aman tanrım, koldan kan sıçrıyor. Ucuz korku oyunlarının animasyonları gibi. Yani çok ekmek yemeniz lazım birader.
Orada biri bekliyormuş. Evet, bu oyunda çok ilerlenecek şey var. Osmanlı gelse bile oyunun fazla bir noktaya geleceğini zannetmiyorum. Zaten bedava key de dağıtıyorlar oyuncu sayısını falan arttırmak için. Çok fazla oyuncu şey yazmış. Serverlar bomboş. Oyuncu sayısını arttırın. Bedava hafta sonu olayı yapın ki gelebilsinler. Bu takımı da sevmedim. Serverları da şöyle göstereyim. Bakın bir tanesi 28. Zaten bir tanesine girebiliyorsunuz. 75 latency ping var. Diğerleri ölü. Yani 28 kişi Avrupa'da. Olacak iş değil. Halen Battlefield 1 çok daha iyi. Biraz daha eğlenceli bir community için Hold Fast Nations at War. Çanakkale cephesi geldiğinde tanıtmıştım. Kanalın izlenen videolarından birisi olmuştu. Bu oyun maalesef aynı potansiyeli taşımıyor arkadaşlar. O nedenle en azından benim için fazla uzun ömürlü olmayacak. O tankları falan oraya koymuşsunuz ama oyunda tank, uçak, herhangi bir araç falan görmedim. Draw diyor. Evet, Amerikan Marşı'nın bir kısmını dinledik. Güya hüzünlü versiyonu. Evet. 294 killed in action. 317 buradan ölmüş. 294, pardon, bunlar 317 öldürmüş. Biz 294 ölmüşüz. Bakalım bir sonraki map ne olacak? Onu da görelim ve bu videoyu bitirelim. Tanıtım videosunu. Yani farklı Birinci Dünya Savaşı oyunları var piyasada. Şu aşamada oynanacak kalitede değil. Kanadalılar var ve Almanlar var. Bir de Kanadalılar deneyelim. Şuradan bizi Almanlara mı attı bu? Kanadalılara geçmek istiyoruz. Herkes mi Kanadalılar istiyor ya? Hı.
Evet, şuradan devam edelim bakalım. Vimy Ridge denilen bölüm. Biraz böyle Conquest modu gibi Battlefield 1'in buraları böyle atlayarak devam edeceğiz. Bir araç sesi var ama gerçekte oyunda araç var mı? Aha, tank varmış. Adamların hakkını yemişiz valla. Battle bir dakika sonra başlıyormuş. Şu tanka bir girelim bakalım. Tanka mı girdik, ezildik mi birader? Heh. Topu da yanda. Neyse, oyunda tank falan varmış. Bu da şeylerin olduğu, siperlerin olduğu bir savaş. Battlefield 1'de de böyle bir bölüm vardı. Tabi Birinci Dünya Savaşı oyunu olup da siper savaşı yapmazsan olmaz. Buradan daha fazla ilerleyemiyoruz. Evet, yalnız bombalamalar sonucunda ağaçlarda tek yaprak kalmamış. Her yer yanıyor. Evet, Conquest tarzı bu da. Farklı modlar var çünkü. Son noktaya kadar biz taarruz yapacağız. Evet, şurada şöyle değişik bir harita var. Almanlar da savunacak. Böyle bir oyun arkadaşlar. Disconnect diyelim. Farklı modları da olan bir oyun. Training kısmı falan var. Henüz Early Access'ta. Bakalım ayın 9'undan sonraki yamayla neler getirilebilecek. Çok büyük şeyler beklemiyorum açıkçası firmadan ama yani Birinci Dünya Savaşı fanıysanız, diğer oyunları da oynadıysanız 2020 yapımı bu oyunu da deneyebilirsiniz. Pekala, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.